Tarih her zaman ders kitaplarında öğrendiğimiz gibi değildir. Bazı hikayeler gizlenir, bazıları çarpıtılır ve bazıları tamamen unutulur. Bu videoda, okulda muhtemelen hiç öğrenmediğiniz tarihin 12 şaşırtıcı gerçeğini ortaya çıkarıyoruz. Antik sırlar modern gizemlere kadar, bu hikayeler tarihi tamamen yeni bir ışıkta görmenizi sağlayacak. 1. Antik Roma'da kadın oy kullanıcıları vardı. Çoğumuz Roma'nın erkek egemen bir toplum olduğunu öğreniriz. Ama son yazıtlar ve özel mektuplar üzerine yapılan araştırmalar, Antik Roma'da bazı kadınların yerel seçimlerde oy kullanma hakkına sahip olduğunu ortaya koyuyor. Belirli ailelerden gelen zengin kadınlar, siyasi kararları perde arkasından etkiliyorlardı ve katkıları resmi tarihlerden kasıtlı olarak silinmişti. Bu, Roma'daki kadınların gücünün ders kitaplarının önerdiğinden çok daha fazla olduğunu gösteriyor. 2. İskenderiye Kütüphanesi sandığınızdan daha büyüktü. Herkes onun yandığını bilir. Ama pek az kişi İskenderiye Kütüphanesi'nin modern tarihçilerin tahmin edemeyeceği kadar çok bilgi içerdiğini fark eder. Antik kaynaklar on binlerce parşömen rulosundan bahseder, astronomi, tıp ve felsefe gibi eserler dahil ve bunlar asla geri kazanılmadı. Bazıları, koleksiyonun bir kısmının yüzyıllar boyunca manastırlarda ve gizli arşivlerde saklandığını iddia ediyor. Kayıp sadece fiziksel değildi bu, bütün medeniyetlerin katkılarını kolektif hafızamızdan sildi. 3. Truva Savaşı'nın gerçek hikayesi. Çoğu ders kitabı Truva Savaşı'nı bir efsane olarak sunar ama arkeolojik kanıtlar bunun gerçek bir çatışmaya dayandığını gösteriyor. Türkiye'deki kazılar, doğru döneme ait ağır tahkimatlı şehirler ve ani yıkım katmanları ortaya çıkarıyor. Tanrılar ve kahramanlar hakkındaki şiirsel masallar, tarihi yüceltmek için sonradan eklenmiş olabilir, bu da bize mitin gerçek, vahşi insan olaylarını gölgede bıraktığını bırakıyor. 4. Leonardo da Vinci'nin gizli bilimsel notları. Leonardo sanatçı olarak kutlanır ama pek az kişi bilimsel keşiflerinin ve mühendislik tasarımlarının çoğunun asla yayınlanmadığını bilir. Defterleri, uçan makineler, erken robotlar ve çağının ötesinde anatomik çalışmaların eskizlerini içerir. Bu çalışmaların çoğu, kilisenin böyle bilginin sosyal etkilerinden korktuğu için bastırıldı veya kayboldu. Bu notlar yaygın bilinseydi, teknolojik zaman çizelgemiz yüzyıllar önce ilerleyebilirdi. 5. Londra'nın büyük yangını kaza değildi. Tarih kitapları 1666 yangınını kaza olarak adlandırır ama bazı tarihçiler siyasi motivasyonların dahil olduğunu savunuyor. Yangın, devasa borç kayıtlarını yok etti ve etkili tüccarlar ile şehir yetkilileri arasında gücü rahatça değiştirdi.
Bazı çağdaş mektuplar, kundaklamanın Londra'nın siyasi ve ekonomik yapısını yeniden şekillendirmek için bir araç olarak kullanıldığını öne sürüyor. Bu detay, ana akım anlatılarda nadiren bahsedilir. 6. Salem Cadı Mahkemelerinin gizli ekonomik motifi. Hepimiz Salem, Massachusetts'teki cadılardan bahsedildiğini duyarız ama gerçek daha karmaşık. Birçok tarihçi, mahkemelerin saf batıl inançtan değil, mülk anlaşmazlıkları, kişisel intikamlar ve sosyal gerilimlerden beslendiğini savunuyor. Cadılıkla suçlanan aileler genellikle değerli araziler veya işletmeler sahipti ve suçlamalar rakipleri rahatça ortadan kaldırıyordu. Bu daha karanlık, pratik motivasyon, ders kitaplarında histeri anlatısına odaklanırken nadiren kapsanır. Sanayi devrimi çocuk ölüm oranlarını yükseltti. Teknolojik ilerlemeyi kutlarken, insan maliyetini sıklıkla göz ardı ederiz. 18. ve 19. yüzyıl İngiltere'sinde fabrikalar, 6 yaş kadar küçük çocukları tehlikeli koşullarda çalıştırıyordu. Kötü havalandırma, zehirli kimyasallar ve bitmek bilmeyen saatler yaygın hastalık ve ölüme neden oldu. Ders kitapları yenilik ve ekonomik büyümeyi vurgular ama sanayi patlamasını ne kadar acı ve sömürünün beslediğini nadiren vurgular. 8. Birleşik Devletler 1791'de neredeyse temerrüde düştü. Tarih genellikle erken Amerikan finansal başarılarını yüceltir ama gerçek daha prekeryer. Bağımsızlıktan sadece yıllar sonra yeni Birleşik Devletler ağır borç ve çöküşün eşiğindeydi. Alexander Hamilton'ın finansal stratejileri ulusu yıkımdan kurtardı ama kamuoyuna genç ülkenin ekonomik felakete ne kadar yaklaştığı nadiren anlatılır. Bu, neredeyse kaçamaklar, genellikle okul tarihinden çıkarılan kritik derslerdir. 9. Büyük Buhran önlenebilirdi. Ders kitapları Büyük Buhran'ı kaçınılmaz bir ekonomik felaket olarak öğretir ama birçok ekonomist bugün bunun politika hatalarından, kaçınılmazlıktan kaynaklandığını savunur. Bankalar kötü düzenleme nedeniyle çöktü, ticaret politikaları işsizliği kötüleştirdi ve kilit hükümet kararları krizi uzattı. Bu gizli katmanı anlamak, tarihi sonuçların her zaman kader olmadığını, genellikle insan seçimi sonucu olduğunu gösterir. 10. Soğuk Savaş'ta gizli barış çabaları vardı. Çoğumuz Soğuk Savaşı sürekli bir silahlanma yarışı olarak öğreniriz. Ama gizliliği kaldırılmış belgeler barış girişimlerinin halktan kasıtlı olarak saklandığını ortaya koyar. Diplomatlar ve bilim insanları, nükleer felaketi önlemek için perde arkasında müzakere etmeye çalıştı ama hükümetler siyasi kazanç için bunları sıklıkla görmezden geldi. Bu anlatılmamış hikayeler, tarihin sadece çatışma olmadığını, aynı zamanda gizli işbirliği girişimleriyle dolu olduğunu hatırlatır.
11. İnternetin kökenleri çoğunlukla askeriydi. İnterneti sivil bir icat olarak düşünürüz ama Soğuk Savaş sırasında askeri bir iletişim ağı olarak başladı. ARPANET, nükleer saldırıya dayanacak şekilde tasarlandı ve erken protokoller hükümet verilerini güvence altına almak için yaratıldı. Yıllar sonra halka erişilebilir hale geldi. Bu gizli askeri köken toplumu yeniden şekillendirdi ama birçok ders kitabı kökenlerinin derin etkilerini atlar. 12. Tarih kazananlar tarafından yazılır kelimenin tam anlamıyla. Son olarak, en önemli gerçeklerden biri, öğrendiklerimizin çoğu yanlıştır. Fatihler, güçlü uluslar ve etkili gruplar tarihi kendilerine fayda sağlayacak şekilde şekillendirmiştir. Bütün medeniyetlerin başarıları silinmiş, küçük isyanlar abartılmış ve rahatsız edici gerçekler gizlenmiştir. Tarihi anlamak, kaynakları sorgulamak, ders kitaplarının ötesine bakmak ve bilgimizdeki boşlukları tanımak demektir. Bu 12 gizli gerçek, tarihin öğretildiğinden çok daha zengin, tuhaf ve karmaşık olduğunu hatırlatır. En çok ne sizi şaşırttı? Aşağıya yorum yapın ve hangi gerçeğin inanması en zor olduğunu paylaşın. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve tarihin size öğretmediklerini daha fazla öğrenmek için takipte kalın.